Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Evet, üç ay mühendislik otuz dört seksen ikide yüzde dokuz nokta elli altıda devre kesti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oldukça yüksek bir işlem hacmi var ama son beş dakika içerisinde çat diye birisi serbestten lotu sattı. Bakacağız şimdi oraya. yüz otuz sekiz milyon e, lot el değiştirdi bugün. beş nokta bir milyarlık işlem hacmi var. Oldukça da yüksek bir işlem hacmi var. Yani neredeyse iki buçuk katı kadar altmış milyon e, toplam dolaşımda lotu var. İki katını geçti. Çok rahat bir şekilde geçti. E, baktığımızda en büyük alıcı İş Bankası bir nokta dört milyon lot almış. Midas bir nokta dört milyon, Ziraat bir nokta iki milyon, Halk Bankası bir milyon, Garanti dokuz yüz on yedi bin lot aldı. Satan Bankof. Evet, bizim zaten aslında burada dün attığımız videoda Bankof'un satmasından korkuyorduk. Orası satarsa zaten biz de hisseden çıkacağız muhabbetini yapıyorduk. E, attığımız video Bankof da çıkmaya başladı. iki nokta iki milyon lot sattı bugün. Colendi yine onun arkasına yapıştı. Aslında tam böyle bizim dünkü senaryo gerçekleşti. Yani burada Bankof'un satışlarının arkasına Colendi, A bir, Info, Triv takılırsa bu tahtadan çıkarız diyorduk. Ama maalesef ki öyle oldu. Yani tam birebir bu senaryo gerçekleşti. Bankof'un iki nokta iki milyonu satışına Colendi'nin bir milyon yedi yüz elli bin lotu, A bir Kapital'in bir nokta yedi, Info'nun bir buçuk, Triv'in dokuz. Yani neredeyse dün alanları hani bu gösterdik. Bakın bunların arkasında bunlar yapışır. Bankof'un dört milyon lotu var. Satmaya başlarsa dedik. Yani birebir, yani senaryo ancak bu kadar olabilirdi. Ve hisseyi de neredeyse tabana kadar çektiler arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani biz de istemeyiz aslında. Bankof bugün burada zaten formülde alacağını üç ay mühendisi de sabahtan alsa hisseyi zaten yüzde beşten tavana doğrudan yapıştıracaktı ama belli bir süre hiç e, ne yaptı? Hiç e, girmedi tahtaya. Yani burada aslında yüzde artı beşte açtı ama e, Bankof belli bir süre hiç tahtaya girmedi. İzledi biraz ama formülde orada alımını yaptı. Z gayrimenkul yüzde yedi eksi de altı yüz seksen altı bin lot alıcılı, bir nokta yedi milyon, bir nokta dokuz milyon lot da satıcılı. Burada alan tarafa baktığımızda İş Bankası'nın bir milyon alımını, satış tarafında Bankof'un da üç nokta iki milyon satışı, Buls'ta da iki yüz yetmiş sekiz bin lot satış var. Formül Plastiğe baktığımızda üç milyon sekiz yüz seksen sekiz bin lot var tavanında. kırk iki elli ikiye kadar dört nokta bir milyonda alış yazılmış. E, Bankof dokuz yüz yirmi altı bin lot aldı. Burada satan taraf İş Bankası dört yüz elli bin lot sattı. Meysu'da yüzde beşlik bir hareket var. E, beş nokta dokuz milyon alıcılı, dört buçuk milyon satıcılı. Burada alan tarafa bakalım. Alan Oyak iki milyon almış. Satan Ziraat dokuz yüz seksen bir bin lot satmış. Arf az önce otuz liranın üzerindeydi ama şimdi de az önce otuz liranın üzerine çıkmıştı. yirmi dokuz altmış altı. Burada da bir nokta dokuz milyon alıcılı, bir nokta yedi milyon satıcılı. Info beş yüz altmış iki bin lot almış. Satan Bankof bir nokta dört milyon lotu satmış burada. Ee, Z gayrimenkule bak, Zer gayrimenkule bakalım. yüzde sekiz buçuk artıda yirmi dört milyon alıcılı, dört yüz bin lot satıcılı.
Burada alan tarafa baktığımızda Marbaş'ta dört yüz seksen altı bin lot, Q N B Garanti, Bankof alıcı. Satan da Meksa dört yüz doksan bin lot satmış burada. Pahol tarafında yüz sekseni geçtiydi bugün. Orası da biraz geri gelmiş. iki yüz altı milyon alıcılı, yüz doksan iki milyon lot da satıcılı. Ee, şöyle bir alan satan aracı kurumları göstermek istiyoruz. Invest otuz milyon almış. Satan da Deniz otuz yedi milyon satmış. Birazcık daha e, burası dengeli gibi görünüyor. Dof Robotik tarafına bakalım. Burası da taban oldu. yüz altmış bin lot var tabanda. Gördüğünüz gibi. Evet, üç ay mühendislik eşleşme fiyatına bir bakalım. Eşleşme fiyatı otuz dört altmış altı. Ee, otuz dört altmış altıda hissenin tabanı mı? Evet, tabanı. Tabandan eşleşiyor şu anda. Ve tabanda da bir milyon yüz yetmiş dört bin lotla eşleşiyor. beş yüz otuz bin lot da tabanda arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, bakalım e, bak on sekizde nasıl olacak? Kendinize iyi bakın.